Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bugün Minecraft Crazy Craft arkadaşlar yepyeni bir bölümüyle beraberiz ve bu bölümde arkadaşlar çok güzel bir bölüm olacağını düşünüyorum. Transformers arkadaşlar ilk adımımızı atıyoruz ve gerçekten güzel bir adım olacak. Ve bu bölümde arkadaşlar Purge Torso'muzu tamamlayacağız. Biliyorsunuz ki bizim tamamen hani bir setimiz var ve şayet sadece hani kafalı eksikti. Ayrıca de Subwoofer yapacağız arkadaşlar. Cidden çok güzel olacağını düşünüyorum ve arkadaşlar ne onları böyle bir aralarında karşılaştıracağız arkadaşlar. Hani nasılmış, hangisi daha iyiymiş tarzında, hangisini beğendik tarzında arkadaşlar bir karşılaştırma yapacağız. Ayrıca de Chisel'lara özel güzel bir bölüm yakında gelecek ve yukarıda arkadaşlar güzel bir yer hazırladım onları arkadaşlar. Hani böyle bir uzatmamak için. Onları arkadaşlar böyle hani koyabileceğimiz güzel bir yer hazırladım ve onları da hani koydum arkadaşlar oraya. Şimdi koydum diyorum abi, uyuz oldum. Yapacağız ve oraya koyacağız arkadaşlar. Hani sadece yerini hazırladım. Şimdi sürpriz olsun. Şimdi arkadaşlar Purge Torso'muzu yapmaya başlamadan önce hemen şey söylemek istiyorum arkadaşlar. 2 saniye izleyip arkadaşlar böyle beğenme tuşuna böyle tık yaparsa tık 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 yaparsınız arkadaşlar. Gerçekten çok çok sevinirim. Yani sadece arkadaşlar 2 saniye arıyorsunuz ve bu video arkadaşlar böyle bir 8000 9000 like olsa gerçekten çok çok gaza gelirim. Böyle bir 10.000 yaparsınız diye de düşünüyorum arkadaşlar. Neyse, şu anda herkesin beğendiklerini hissediyorum ve şu anda 10.000 beğeni oldu. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum beni gaza getirdiğiniz için. Şimdi öncelikle subwoofer itemlarından yaptıklarımı göstereyim. Tekerlek ve standart engine yaptım. Yani standart bir motor yaptım. Bunlar yapılışı inanılmaz kolay. Yani hemen göstereyim. Demir bloğu koyuyorsunuz, piston koyuyorsunuz. Yapılışı gerçekten şu anda gördüğünüz gibi baya baya basit. Hani sadece videonun tamamen crafting tarzı bir şey olmaması için arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Bunları hemen ben yapayım dedim. Ve arkadaşlar tekerlek yani yapılışı inanılmaz derecede ekstra ekstra yani ultra kolay. 4 tane yaptım hani tam yeteri kadarınca. Ve şu anda buraya koyduğum transformiumlar pişiyor arkadaşlar. Biraz maden yaptım açıkçası. Ve hani transformium odaklı bir maden oldu bu. Ve ayrıyetten de umarım yeter diye düşünüyorum. Yetmezse inanılmaz derecede moralim bozulur abi. O kadar yaptım, büyük ihtimalle bir 38 tane falan çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü tam olarak sayısını <laughs> abi hatırlamıyorum şu anda. Çünkü bunu attıktan böyle bir ESC bir tıkladım. Böyle bir tuvalete gidip geldim abi. Şimdi ne yapıyoruz abi? İlk öncelikle Purge Torso yazalım şuraya, bir Purge yazıyorum. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar zırhı var. O iki tane hakkı var aslında. İlk birini şey koyabiliriz aynen. Şöyle yapıyorum aynen. Kafalı eksik her şey tam her yerinde. Şimdi buraya abi hemen bir purge yazıyorum. Kafalı tam olarak nasıl yapılıyormuş? Demir ve Transformium Head bize yeterli büyük ihtimalle. Şöyle 20 tanesini alalım. Buraya hemen abi şöyle bir kafalık yapıyorum ve hemen Transform Head'i yaptım abi. Şimdi Abi o değil de subwoofer yeter mi abi? Tamamen set yapacağız çünkü ya. Bakayım bir başka transformumuz var mıydı burada? İki tane daha varmış. Uyuz oldum. Alalım. Bu ne? Transnode Liquids. Neyse. 17 tane şeyimiz oldu. 17, burada da 20 tane var. Belki yetebilir abi ya. Yetmezse inanılmaz derecede uyuz olurum. Neyse şimdi. Şuna tıklıyorum, şuna tıklıyorum. Bu arada arkadaşlar ara sıra öksürürsem cidden kusura bakmayın. Çünkü arkadaşlar hastayım ve konuşunca hani birden öksüresim falan filan geliyor. O yüzden cidden kusura bakmayın arkadaşlar. Şuraya hemen şöyle yazıyorum. <coughs> Abi uyuz oldum şu hastalığa. Bir türlü geçmedi gitti. Neyse. Şuraya demir yazalım. Fazla hani böyle bir demir şeyimiz memirimiz olmadı. Bunları da arkadaşlar demir falan filan yakında demir madeni yapacağım. Ben genellikle hani bir hani diğer bölümde ne yapacağımı kararlaştırıyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı falan filan okuyorum. Kararlaştırıyorum ve hani o madene özel şey yapıyorum. Çünkü hani her madeni almaya çalış, her madeni almaya çalış, her madeni almaya çalış arkadaşlar inanılmaz derecede zaman oluyor ve benim hani pek zamanım yoktu, o yüzden sadece bir madene odaklı bir maden yaptım arkadaşlar. Sadece hani o şeyi gördüğümde şey yaptım. Bir de ara sıra demir şey yaptım, bilmem ne yaptım arkadaşlar. Neyse şimdi Purge Head'imiz sonunda yaptık arkadaşlar. Ve giyelim bakalım abi nasılmış. Ya da en son mu giysek abi? Bence şimdi subwoofer yapalım. En sonda abi ikisini birden giyelim. Şekil ol abi, şekle bakar mısınız? Çok şekil değil mi ya? Neyse bayağı bir gaza geldim. Bu arada bir dakika. Şunun kılıcı yapılıyor mu? Oo bir dakika. Trax. Bir de bunu yapabilir miyiz abi? Bizde Energon var mı ki abi Energon? Energon. İki tane var, süper. Energon kristal de var, süper abi. <coughs> Yapmaya çalışalım da transformumlar yeter mi ki abi ya? Hemen şunu şöyle yaptım. Şimdi hemen şunu abi bir dakika, Trax lazım sahi ya. Trax nasıl yapılıyordu abi? Şöyle bakalım. Deri, demir, deri abi, tamam. Deri. Hemen şöyle yapalım abi. Demir. Hemen şunları da şöyle yapalım. Şöyle yap. Tamamdır abi. Trax'ı yaptık sonunda. Oo bir dakika, başarım kazandık. Şöyle yaptım. Buraya abi şöyle aynı bir dakika şöyle aç. Aynen şurayı şöyle yap. Şöyle yap abi, tamam. Energon. Aynen şunları hemen şöyle koy. Tam yetiyor abi. İki tane var. Hatta bir tane de arttı abi. Bunları yani nerede buldum inan hatırlamıyorum. Sanırsam Pac-Man'den mi ne düşmüş diye hatırlıyorum. Bunları bayağı bir önceki bölümlerde bulduk sanırsam. Neyse şöyle koyalım. Şunları koyalım. Bir de demir gerekiyor sanırsam. Kılıcını da yaptıktan sonra ve mükemmel Purge Katana abi, çok şekil değil mi? Büyük ihtimalle arkadaşlar bu katana ile hani diğer bossları falan filan keseriz. Şimdi İnanın şu anda yani şu seti giymemek için kendim o kadar zor tutuyorum ki abim. Tamamen arkadaşlar hani ikisini birden böyle giymek için. Şimdi o bunun da silahı varmış. Bunu inan bilmiyordum. Böyle bakayım dedim hani var mı diye. İnan varmış. Uyuz oldum şu anda. Bunu nasıl yapılıyormuş? Bu da energon kristal istiyoruz. Tamam var bizde ama. Abi transformerlar yetmeyecek ya. Neyse bakalım. Şimdi Cam alalım ilk öncelikle. Şunu şöyle bir yok et abi. Buraya bir mavi var mı bizim şeyimiz? 4 tane açık mavi boyamız varmış. Şöyle yapalım. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Aynen aldım. Ve şunu da şöyle yapıyorum. 16 tane mavi boyalı ince cam. Şimdi burada gördüm çünkü. Şimdi transform heat, bir dakika. Ha, bunlar aynı set istiyor böyle. Süper, bakalım eridim hepsi. 21 tane. Hemen yapalım abi. Şöyle yapıyorum. Şöyle şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Tamam, alalım. Şöyle bir yap abi. Heat'i de alalım. Daha sonrasında şöyle şöyle yap. Ayakkabıyı da alalım. Zırhını da alalım. Yetiyor sanırsam abi. Aynen yet, bir dakika, zırhını almadık değil mi? Alalım. 12 tane kaldı. Burada da 2 tane var. Mükemmel. Tam yetti o zaman abi. Mükemmel. Aldık hatta. Burası erimiş. Süper. Seti tamamen hazırladık şimdi. Şapkadan başlayalım abi. Lapis lazım ve kara hindiba. Kara hindibamız var mı? Varmış. Bir tane, iki tane, süper. Hatta zaten şeyimiz de varmış. Çiçeğimiz de varmış. Baya baya bir. Şimdi demir yazıyorum. Abi sağ olsun şeylerden hani böcekler var ya, garip garip uçuşan. Abi onlardan köpek gibi şey çıkıyor. Çiçek miçek çıkıyor ya. Vallahi helal olsun o böceklere. Şimdi şöyle şöyle yapıyorum. Ve şunu da şöyle koyuyorum ve bir tane de şundan ve sonunda Subwoofer Head'imizi yaptık. Daha sonrasında hemen şöyle tıklıyorum, şöyle tıklıyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hani tekerlekler falan filan ben hazırlamıştım hani canını sıkılmaması için. Direkt bunu da yapalım şöyle. Şöyle zaten yapılış inanılmaz kolay arkadaşlar. Hemen şöyle tekrardan gösterebilirim bittikten sonra. Şöyle yapıyorum. Bu arada hani bazen öksüresim geliyor, cidden kusura bakmayın. Şimdi buraya da bir tane bundan koydum. Neden olmuyor lan? Koyduk mu abi bundan? Bir tane bunu, bir dakika, açık mavi boyalayacağım. Koyduk. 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 Bir dakika abi. Şöyle bir dakika, al şunları elimize. Bir dakika, tepeye atıyor sanırsam. Uyuz oldum. Neyse tepeye atsın. Şöyle tıklıyorum. <coughs> Vel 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 vel. Tamam. Lapis. Aa, lapis koyun bir dakika. Lapis koyduk mu abi? Koyduk ya. Bir dakika şöyle yapıyorum. Trans. Bir dakika abi. Bir dakika, şöyle bir daha basmam gerekiyor. Buraya uyuz oldum. Transformium. Bize değişik cloth traplar falan filan da var. Süper. Şimdi buraya bunu koydum. Buraya well koyuyorum. Neden olmadı daha demin? Uyuz oldum şu anda. Şöyle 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 yapıyorum. Şunu da şöyle koyuyorum. Böyle koyuyor. Aa, oldu, şimdi oldu. Uyuz oldu. Daha demin demek koyamadık abi. Daha demin koyamadık galiba. Mallık yaptım. Neyse abi. Şimdi pantolona geçelim. Lapis lazuli kolaymış abi. Hemen şunu da hemen şöyle yapalım. Tıkladım. İki tane kara indiba lazım. Hemen şöyle yapıyorum abi. Hemen şöyle al 2-3 tane şuraya at. Tamamdır abi. Şimdi şöyle şöyle yapalım. Lapis de koymamız gerekiyor. Lapis de hemen koyalım abi. Mükemmel, pantolonu da yaptık. Ayakkabısı nasılmış? Ayakkabısı ultra kolay. Hemen şunu şöyle koydum. Şunu da şöyle şöyle yaptım ve sonunda arkadaşlar set yaptık ve bunu da yapalım. Böyle böyle. Tamam, bu da kolay abi. Şimdi bunu böyle yaptım.
Demir yazıyorum. Şundan şöyle koyalım. Şöyle şöyle yapalım. Energon lazım. Abi yalnız şu iyi ki varmış şu energon kristal ha. Uyuz oğlum. Tam yetti hatta ama diğer şeyler için, Transformers'lar için ne gerekiyor? Şimdi şundan da şöyle koyalım. Ve arkadaşlar sonunda muhteşem bir şeyimiz yaptık abi. Muhteşem şimdi. <coughs> Abi cidden leş gibi hastayım. Uyuz oluyorum ya. Şunları şöyle koyalım. Tamamdır, şunu da böyle kapat. Abi o değil de hazır mısınız abi? Ben inanılmaz derecede şu anda heyecan. Abi o değil de bak, o silahlarına baksanıza, mükemmel değil mi? Mükemmel ötesi. Evde yapmayalım da patlatırız falan filan, uyuz olurum. Şöyle bir gidelim. Şöyle tıklayayım, bir şey olmaz zaten setting giymedikten sonra bir giyelim bakalım. Abi. Hop abi mükemmel değil mi? İnanılmaz derecede mükemmel. Şöyle sağ tıklayınca kendisi gidiyor abi. Abi bir dakika. Oo bir dakika, böyle bir dakika. Abi mükemmel. Size o kadar söyleyeyim, mükemmel abi. Basılı tutuyorum sağ tuşa. Kendisi gidiyor. <coughs> İnanılmaz derecede mükemmel abi. Kanatlarımızı açtı uçalım. Bu arada arkadaşlar burayı da göstereyim. Şöyle. <coughs> Arkadaşlar cidden kusura bakmayın, inanılmaz derecede hastayım. Yani burnum falan filan geçti ama tek yaptığı yani öksürük, böyle köpek gibi öksürüyorum. Neyse. Şimdi set tamamen hazır şu anda. Abi o değil, bir dakika. Trans yazıyorum. Buna özel konulma yeri var diye görmüştüm yorumlarda. Bakalım şöyle, bu mu? Abi bir dakika. Transfer this type start diyor. Tamam bir dakika, bu mu acaba? Kızıltaş'ta bir dakika, bunu da yapmaya çalışalım bakalım bir. Bu mu acaba? Yorumlarda çünkü görmüştüm, hani abi demişti Transformers özel de yapılacak stand var demiştim. Oraya koy demişti. Bakalım hemen şöyle bir gidelim. Şöyle hızlı bir şekilde gidiyorum şimdi. Abi o değil de çok şekil değil mi ya? İnanılmaz şekil abi. Ben daha önce neden yapmadım bunları? Uyuz oldum. Şimdi buraya ben bir hemen şöyle bir buna basıyorum. Buna basıyorum. Taş basamak abi. Taş basamak bir tane var. Bir tane, bir dakika. O bir dakika yalnız bu şey, bir dakika şöyle yapıyorum. Taş taş taş, tamam, sıkıntı yok. Taş hemen şöyle yapalım. Hop hop hop, tamamdır abi. Hemen şöyle bir 6 tane al, 12 tane aldık. Tamam şimdi şuna tıkladım. Demir ve kızıltaş lambası bizde var mı? Yok diye hatırlıyorum. Hemen yapalım abi, sıkıntı yok. Şöyle yapıyorum. Şöyle bir tane şuraya at şunları, uyuz oldum şöyle abi ya. Şunları şöyle at. Aynen, şimdi kızıltaş gerekiyor. Taş yaz tekrardan. Aynen aş olunca da oldu. Şöyle şöyle yapıyorum. O değil de biz 34 tane kızıltaş biliyor muyuz? Süper abi, kızıltaş sıkıntımız yok o zaman. Şöyle yaptım. Şimdi şuna tıkladım. Bu ne lan? Buna tıkladım. Böyle yaptım. Şöyle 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 iki tane yapacağız çünkü abi. Bizde bir tane daha varmış. Bunu daha yeni o değil de. Ben neden bir tane yaptım daha demin? Uyuz oldum şu anda. Daha demin normalde ben bunu görmedim. Hadi bir tane yaptım. Uyuz oldum. Neyse. İyi ki varmış abi. Tekrardan yapmamıza sıkıntı kalmadı. Şöyle hemen abi iki tane aldım. Tamamdır abi. Şimdi şunu da tepeye atabiliriz.
Başka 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 bir dakika, şey var mıydı acaba? Kılıç, bir dakika, şey ismi neydi abi? Acaba ya da şunları direkt alır mıyız abi ya? Şunlardan ismi neydi abi bunların? Sword Pedestal. Bir dakika, kolaj yapılış zaten kolay, yapalım olmadan. Onları da hani kılıç itemlerini de yanlarına koyarız abi. Mükemmel olur. Şimdi su varmış zaten, mükemmel. İki tane şöyle aldım abi şundan. İki tane tam olarak eşit olandan aldım. Şimdi tamamen setimiz hazırsa abi, tepeye doğru gidelim bakalım şöyle hızlı bir şekilde. Bir de ayrıca şeyi de yorumlarda gördüm. Portal gunları özel değer yapacağım abi. Portal gunları çünkü baya baya var. Baya baya bir çıkmıştı hatırlıyorsunuz ki. Şunları şöyle hepsini alıyorum. Uyuz olun, şunu at tepeye. Şöyle alıyorum bunları da. Şimdi portal gunları arkadaşlar hani yer tabelaları falan filan koy tarzında bir yorum gördüm arkadaşlar ve hani ben bunu araştırdım. Bunları özel koyma yerleri var. Zaten hani biliyorsunuz ki End'de bir tane koymuş. Aa bu ne falan filan demiştik. Hemen yazıyorum. Yapılışı arkadaşlar şu şekilde: obsidian, demir ve kızıltaş abi. Yapılışı inanılmaz kolay. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bizde var. O zaman şöyle yapıyorum, şöyle yapıyorum. 6 tane bizde var ise bizde obsidian de varmış. Süper. Şöyle bakıyorum, demir de var zaten. Sıkıntı yok abi. Obsidian olduğunu zaten biliyordum. Zaten yanımızda obsidian canavarları var böyle. Bayağı bir obsidian yeri var abi. Sıkıntı yok o yüzden. Şimdi bayağı bir almıştık. Yalnız obsidian sıkıntımız olabilir. Obsidian kazmamız lazım abi. Lazım oluyor çünkü. 6 tane yaptım ve alalım abi şöyle hızlı bir şekilde şunları. Şimdi shift'le almak istemiyorum. Envanter full dolar böyle, aman abi hiç sıkı gerek yok. 3, 4, 5 ve 6 tane oldu abi. Tamamdır. Şimdi bunları nereye koyalım? Şöyle bakıyorum. Şu odada bir yere koy. Şuraya koyabiliriz aslında abi, aynen. 1, 2, aynen. Şöyle bir kır abi şunları. 2, 3, 4, 5, 6. Süper abi. Tam güzel ortalanacak yani. Şöyle abi mükemmel açılıyor yalnız ya. İnanılmaz mükemmel açılıyor hem de. O bir dakika. Neden çıkmadı bu? Uyuz oldum. Neden çıkmadı bu? Bir saniye. Acaba şöyle ortaya mı koymam gerekiyor? Köşede hani kalmaması mı gerekiyor? Onu anlayayım bir. Ona göre şey. Bir dakika, burada oldu. Bu düşüyor mu abi? Ha, düşüyor, tamam. O zaman şey yapacağız. Bunları böyle bir kapat. Bunu şuraya yapacağız abi. Şöyle 3, 4, 5. Tamam, 1, 2, 3, 4, 5 tane abi. 6 ve 6 tane, tamam. Şunu şöyle yaptım. 1, hemen koy şunları. Şöyle tamam, tak tak tak, süper abi. Şimdi portal gunları da şuraya koyalım. Abi çok şekil durmadı mı ya? İnanılmaz şekil durdu hem de. Şöyle koyuyorum. Şöyle koyuyorum. Şuna da koy ve son kez daha abi şuna koyalım. Abi çok şekil durdu yalnız abi. Mükemmel durdu. Aldığımızda direkt sağ tıklayıp elimize göre koyalım. Neyse şimdi kendi şeyimize odaklanalım şimdi de. Gidelim. Hızlı bir şekilde şöyle karnımı doyurarak gidelim. Şöyle hızlı bir şekilde karnımızı da doyuralım. Tamamdır abi şimdi. Purgators'umuzu hemen şuraya şunları koyuyorum. Çat çat. Aa, ana kanat da çıkıyor. Abi çok şekil ya. Vallahi bunlar abi inanılmaz şekil, hoşuma gitti. Şunu da iptal et, uyuz oldum. Şimdi.
Bu ne lan? Transform diyor. Bu ne ki? Bir dakika. He, bir saniye, şöyle yapıyorum. Şu seti bir koyalım. Bir dakika, transform'a tıklayacağım bakalım. Tank oldu. Ana bir dakika, bende bunlardan var. Bir dakika, transform deyince tekrar eski haline dönerse ağlarım. Abi şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben de bir dakika, bunun ismi ne abi? Ben de bunlardan olması gerekiyordu abi. Hatta yorumlarda yazmışsınız da arkadaşlar. Bir dakika. Ben de bunlardan vardı. İsmi neydi ki acaba onların? Trans yazıyorum bir. Çıkmadı, uyuz oldum. Ben bunları bulamam ki. Oyuncak gibiydi arkadaşlar bunlar. Abi şu anda leş gibi uyuz oldum. İnan leş gibi uyuz oldum. Ben şimdi onları bulamam ama araba falan filan var. Neyse arkadaşlar, onu bir dahaki videolarda bakarım. Ben şey yaparım, elime alıp gösteririm. Şimdi hatta böyle yarış arabası falandı. Hani abi demişti ona sağ tıkla dönüşüyor falan filan. Ama meğersem burada böyle transform edebiliyormuşuz abi. Neyse. Bir dakika, transform edelim. Bir şey gözükmüyor. O yüzden böyle yapalım. Tamam, neyse, bunu da bir koyalım. Ama ilk öncelikle bir giyelim abi. Vallahi bir giyelim şimdi. Abi hazır mısınız? Abi. Abi o abi şekilliğe bakar mısınız? Optimus Prime. Abi mükemmel değil mi? Bir saniye, şöyle bir vuruyorum. Şöyle yapıyorum. Bir dakika, sağ basılı tutuyorum. Bir şey olmuyor bunda. Ama inanılmaz derecede güzel abi. Hold shift diyor. Şöyle. Şöyle bir gidiyorum bakalım. Acaba bunun özel gücü var mı? Ben mi yapamıyorum abi ya? Yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Şimdi bunları bir dönüşelim bakalım arkadaşlar. Şu setimi alıyorum şöyle bir. Çünkü karşılaştıracağız biliyorsunuz ki. Bir de arkadaşlar hani bir time set yazarsam benim için çok çok güzel olur. Time set 0 yazıyorum arkadaşlar. Hani gündüz vakti yapalım. Şimdi hiç uyumayayım. Şöyle aşağıya atlıyorum. Buradan da şöyle bir aşağıya atlayayım. Bakalım demeç yiyeceğiz mi abi, onu da bakalım. Ve demeç yemedik, mükemmel. Şimdi tam olarak özel şeylerine bakalım abi bunun. Abi mükemmel ya. Bir dakika, eski haline dönüp bir diğerlerine de bakalım ne olayı varmış diye. Uyuz oldum. Abi uyu, git buradan. Hop, hop diye git. Bir dakika, şöyle sağ tıklayayım bakalım. Bir şey olmuyor herhalde şöyle. Tamam sen uza bir öl abi. Gözünü seveyim bir öl. Gözünü seveyim abi bir öl ya. He, tamam öldü abi. Sen de bir öl. Onu taşıdığın için seni öldürmek zorunda kalıyorum. Uyuz oldum. Tavuğa mı şey yapıyoruz? Tavuğun şapkası geldi sanırsam. Şimdi abi ejderha görme. Ejderha görme. Kolay gelsin. Ejderha görme. Şimdi abi. Şöyle gidelim, burada güzel bir slime'ımız var. Şuna şöyle bir hop vuruyorum. Aa, içine şey çıktı. Marul çıktı. Marul yeriz abi. Uzaklaşalım şuradan. Şöyle hop gidelim. Sağlıklı beslenelim. Bunları da arkadaşlar yanına koyacağım. Bunlar aklımda. Şimdi bütün şeylerine bastım. Hani bir değişikliği yok. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Bir değişikliği yok abi. Hatta bir daha şöyle yapayım. Tamam, bir değişikliği yok. Bir dakika uyuz oldum. İneğe dönüşme. İneğe dönüşme. Şimdi bunu abi bir dönüştürelim bakalım. Abi yalnız çok şekil ya. Bak böyle vurunca bir dakika kıvırıyor, bir dakika şöyle bir şey yapıyorum. Şöyle yap. Abi. Kanatlarımız var, bir de uçabiliyoruz da bir dakika bomba atacağım abi, bir dakika şöyle.
Aa, bir dakika, bu sağ tuş yapınca bomba atıyor mu? Atmıyor galiba. Bir saniye, bir yere inelim bakalım. Uçuyoruz diye mi atmıyor acaba? Normalde bomba, bak sağ solda shots live diyor, left diyor abim. Armor, bunun bir dakika mermisi mi gerekiyor acaba? Şöyle bir dakika şey yapıyorum. Uyuz oldum şu anda. Bir dakika abi, şöyle yapıyorum. Shots neden mermisi gelmiyor abi bunun? Acaba mermisini biz mi yapacağız? Ammo yazalım bakalım. Sup yazıyorum. Yo abi, bunun hiçbir şekilde mermisi yok hani. Şöyle bir sağ tıklıyorum. Bir dakika, şöyle bir yapayım. Kıpırdatmamız mı gerekiyor? Ya da nitroya falan basmamız gerekiyor abi. Böyle bir gaz falan vermemiz gerekiyor. Anlamadım ki, bir dakika. Shift'te hızlı da gitmiyor abi. Uyuz oğlum ben bozuk mu? Ha, şöyle gidiyor, tamam. Şöyle bir gidelim abi hızlı bir şekilde. Bir gaza bas. Abi çok hızlı gidiyor yalnız. Çok güzel. The Flash'in <laughs> araba versiyonu. Uçalım abi, bir şeyimizi bitirelim. Aynen bitti. Şimdi dönüştüm. Shots left abi. Neden atmıyor mermi acaba? Uyuz oldum şu anda. Yani Transformers hakkında pek bir şey bilmediğim için arkadaşlar. Bak yanında da zaten mermileri de var. Zaten hani shots left yazıyor. Solda hani açık açık söyle, bir şey mermi atacak, bomba atacak, bir şey atacak ama neden atmıyor? Ben bir hata yapıyorum kesin şu anda. Şöyle bir dönüşelim. Şöyle bir şey yapıyorum. Şöyle yapıyoruz. Açıyoruz. Şöyle bir tıklıyorum, bir şey olmuyor. Sağa tıklıyorum. Şöyle bir sola tıklayacağım böyle böyle bir şöyle çat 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 yapalım. Şöyle bir sağ tıka basılı tutacağım. İkisine birden basayım. Yok abi, bir şey olmuyor. Arkadaşlar yorumda yazarsınız da ben inanın bilmiyorum hani pek bir şey. Şu anda cidden kusura bakmayın. Normalde hani bir şeyler fırlatması gerekiyor normalde bunun. Bir dönüşelim abi. <clears throat> Marul diyelim, bir sağlıklı besleniriz abi. Şimdi Subwoofer inanılmaz efsane ama dediğim gibi arkadaşlar bunun bir olayı olması lazım. Mermisi falan filan, ne bileyim bir şey olması lazım. Neden ateş etmedi acaba? Bug'a mı girdi? Şunu da bir iptal et, uyuz oldum. Şurada şöyle bir siyahlık kalıyor şimdi. Tekrar bir deneyelim abi, olmadı. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Tamam. Mükemmel ötesi. Hatta şöyle şöyle bir yapıyorum. Bir şey olmuyor abi ya. Cidden olmuyor. Şu anda cidden inanılmaz derecede uyuz oldum abi. Şöyle yapıyor. Araba abi havada nasıl yürüyor gözünü seveyim. Bu nasıl bir yürüyüş? Şimdi aşağıya binelim. Elimize bunu alınca elimize çok güzel bir şey oluyor abi. Elimize yani inanılmaz derece şekil duruyor. Şimdi neyse bir şöyle bir gidelim bakalım. Şuralarda böyle bir takılırız. Şimdi acaba neden abi? Allah Allah. Neyse abi. Arkadaşlar bunu yorumlarda yazarsanız çok çok sevinirim. Cidden yani şu anda uyuz olmuş durumdayım. Şimdi abi şunu çıkartalım. Şimdi Purge torsomuzu giyelim. Aa, bu da çok şekil yani. İnanılmaz şekil hem de. Bak şuna saat basınca hop böyle il vuruyor. Bir dakika vuralım bakalım nasıl vuracak. Şimdi kime vurabiliriz acaba? Gel sana vuralım. Sen bizim kobay faremiz ol. Hop bir dakika hop. Bir dakika abi. Hop. Bir dakika. Aa, bir dakika vurmuyor ama bu.
Ha böyle bir dakika. Yakınlaşıp hop şöyle vurabiliriz. Bir dakika şöyle yakınlaşıyorum. Hop bir dakika yakınlaşıyorum. Hop böyle aynen. Abi o da şekil. Bir dakika. Bir adam akıllı bir canavar var mı abi? Adam akıllı bir canavar. Onu böyle bir gidelim. Domuz var. Geç abi, böyle canı yüksek biraz on. Zombi tarzı bir şey olursa güzel olur aslında. Şöyle bir gidiyorum bakalım. Şöyle bir gidelim. Onu deneyeceğim. Şu kılıcı bir deneyeceğim abi. Merak ettim ya. Vallahi merak ettim. Şu domuzu da deneyeyim. Canı kaç? Canı 70. Bir dakika kaç vuruyoruz? 22. Tamam güzel. Bak şimdi. Acaba damage'imiz yükselecek mi? Hop. Yükselmiyor ama hızlanıyoruz abi. O da şekil aslında, baksanıza. Şöyle. Harekete bakın abi. Hop şekil. Şekil bence yani. Hiç yoktan iyidir. Hani ağlardan falan kurtulmak için birebir yöntemlerden bir tanesi olabilir. Neyse. Şimdi abi özel yeteneklerine gelelim. Şöyle abi yanıma geldi işte, uyuz oldum. Git bakayım buradan. Şöyle <laughs> uyuz oldum. Ne kadar işkence, ne kadar caniyim ya. Bildiğin adamlara, şeylere, prenslere, bilmem nelere, üç kafalı ejderha, Dinking'e, Binking'e işkence yapıyorum. Şimdi şöyle abi. Bu mükemmel işte. Bu mükemmel abi. O değil de bunda da mermi olayı var. Ben size söyleyeyim bak, mermi alınacak normalde. Diyor ki shift, bir dakika şöyle, aynen bak nitro'ya gidebiliyoruz arkadaşlar şöyle şey yaptıktan sonra. Şöyle bir basıyorum. Bir diyor, eğim diyor. Ya eğimi yakınlaştırabiliyoruz hani şöyle arkadaşlar, iki shot diyor. Şöyle arkadaşlar hani şey yapabiliyoruz abi. Yakınlaştırabiliyoruz. Hani ama mermim yok şu anda. Hani mermi olması için bir şey mi olması gerekiyor envanterimde? Onu ben anlamış değilim. Purge yazalım bir de buraya. Yorumlarda bunu yazın arkadaşlar. Ya bug'a girdim ya da ben malım. Bunun yani bu tankın bir kere ateş etmesi gerekiyor. Purge'nin de hani böyle bir şey atması gerekiyor. Subwoofer'ın da bir şey atması gerekiyor. Bunun da yeteneği bu sanırsam böyle de gidiyor yani. Tank bir şekilde bayağı sağlam bir şekilde nitro'ya basıyor biliyoruz. Bilmem ne yapabiliyoruz. Ve SS aldım şu anda, yani uyuz oldum. Şöyle dönüşelim. Açıkçası ben beğendim. İnanılmaz derecede beğendim hem de. Bu değil de bunlar abi nereden geldi? Şöyle bir evimize geri dönelim, oradan ışınlayayım. Vallahi evimiz abi, evimi de özledim bir yandan. Arkadaşlar yorumlara yazarsanız onları nasıl atacağım falan filan. <clears throat> Çünkü Transformers'ı ilk defa yapıyorum ve yani ilk yapmama göre de yani iki tane yaptık ve cidden güzel olduğunu da düşünüyorum ilk yapmamıza göre. Şöyle bir inelim, şuraya şöyle yapalım. Şu anda hani siz abi böyle bir bozuka mozuka fırlatmış gibi hissedebilirsiniz abi. Oraya böyle bir efekt tarzı bir şey ekleyebilirsiniz kafanızdan. Şimdi gidelim abi şöyle bir şuraya. Hop böyle geldim şimdi. Şu seti şöyle koyalım. Bunu böyle Aa bak bak bize vardı bunlar. Radar Van'dan vardı işte. Sanırsam vardı. Bakarız abi şimdi gidince. Bunu da buraya koyalım. Setimizi çıkartalım. Bence inanılmaz güzeller. Yani inanılmaz derecede güzeller. Bunu buraya koyacağım. Kılıcını da buraya koyabilir miyim? Koyamıyorum. Şunu alacağım madem. Şu kılıcını da buraya koyarız. Ya da abi standlara koyacaktık. Ya standları şöyle önüne şöyle koyalım. Şunu da ver lan.
Vermiyor arkadaşlar. Sevdi sanırsam. Tamam, bunu buraya koyalım. Önüne de arkadaşlar bunu da koyarız arkadaşlar. Çünkü şu anda vermiyor bana, sanırsam uyuz oldu o da. Şöyle bir daha tıklıyorum. Ha, verdi abi, süper. Ha, aşağı düştü zannettim bir an. Alalım. Bunu da hop böyle koyalım. Tamamdır, bunu da buraya koyup buna ne koyabiliriz abi? Elimizde olan vagon koyacağım abi buna. Evet, buna yakıştı, gerçekten yakıştı. Şimdi umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Bence güzel durdu yani. Ben güzel durduğunu düşünüyorum açıkçası. Bunları da buraya koyayım, boşa gitmesin. Yani yorumlarda da arkadaşlar yazarsan nasıl ateş ediliyor vesaire tarzında. Ben hani pek yapamadım. Bir dahaki videodan deneriz. Tekrar başka bir Transformers yaptığımızda deneriz arkadaşlar. Şimdi Radar One'a bakalım bakalım. Ben de Radar One var diye hatırlıyorum. Hani biliyorsunuz ki Pac-Man'den mi ne çıkmıştı? Öyle hatırlıyorum. Radar ya yokmuş. One yazıyorum. Yokmuş abi. Ama vardı öyle bir oyuncak ya. Yorumlarda yazmışlar aslında. Okumuştum yani. Şimdi abi şunları şöyle atalım şuraya, attırtalım hemen hızlı bir şekilde. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ve hatta şey yapacağım abi. Bir saniye şöyle bir gidelim. Test edelim abi bunları. Uyuz oldum şu an. Hiç test etmedik sahi adam akıllı. Şu itemleri bir alalım abi şöyle. Şu anda arkadaşlar birden bölüm bitiyormuş gibi oldu. Birden bitirmedik. Kendime de ayrı bir uyuz oldum ama. Hemen şunu şöyle yapıyorum. Haritayı açıyorum. Nerede? Aynen. Abi bir numaralı yerimiz End abi. End'e gidiyoruz. Şimdi şuradan şöyle hop inelim. Hop inelim abi. Şu elmalar melmalar uyuz oldum. Şunları bir ara atmıştık elimizde. Yine aldık şu çöpleri, ekstra uyuz oldum. At şunları tekrardan. Neyse yemekleri atma, zaten yemekleri koymuştuk arkadaşlar. Gidelim şöyle hızlı bir şekilde. Şuradan aşağı şu deri at sadece, şu elma ile şey kalsın. Bir arkadaşlar şu ikisini test edelim. İlk öncelikle purge edelim. Aslında şey olsaydı hani özel yeteneğimizi hani kullanabilseydik, hani böyle bir bozuka mozuka bomba bomba atsaydık güzel olurdu ama maalesef ki arkadaşlar yani bilmediğim için burada baya bir şey öldürdük, baya baya itemler hala duruyor. Şimdi bir deneyelim bakalım, bir karnımızı doyuralım öncelikle. Abi o değil de endermenleri falan yiyor, aç köpek gibi yiyor hem de. Gel bakayım buraya. Hop bir tane vuruyorum. Abi fazla vurmuyoruz aslında, uyuz oldum ama dayanıklıyız galiba. O da uyuz oldum, demeç yiyoruz. Abi ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Bir dakika, tanka dönüşeceğim. Abi beni kızdırdınız. Beni yiyorsa şimdi şey yapın. Abi yiyorsa şimdi saldırın bakayım. Hadi. Hadi yiyorsa saldırın. Hadi yiyorsa saldırın. Vallahi bak demecimiz, şeyimiz, dayanıklılığımız yükseliyor abi ama elinden kurtulmalarımız falan da kolaylaşıyor ama arkadaşlar damage yiyoruz yani. Bunu normal hani böyle büyük bosslarda kullanamayız. Bunu deneyelim bakalım. Abi. Evet arkadaşlar. <laughs> Abi çok tatlı değil miyim ya? Çok tatlıyım abi. Oha şekile bakın abi. Birden şey yap. Aa, uyuz oldum. Git bakalım buradan. Aa, ana! Öldürdü ya lan. Ekstra uyuz oldum. Bildiğin dal geçer gibi şey yaptı abi. Şunu da yerine koyalım bari. Şöyle hop koyalım. Bir gidiyorum abi, tekrardan gidiyorum. Uyuz oldum şu anda ona. Şöyle gidiyorum. Hop ışınlandım. Şapkamız olmadığı için hani tam şeyimizi alamadık abi. Savunmamızı alamadık ve uyuz oldum yani şu an. Neyse gidelim bakalım şöyle. Abi o değil de.
İnanılmaz derece şekil yani. Sırf şekil için abi yapılır yani bunlar. Cidden sırf şekli için yapılır. Abi git gözünü seveyim. Manyak mısın? Deli misin? Devam bak o değil de 15 falan. O şey öl lan. Geber. Ha, tamam süper. Bunları da şöyle koyalım. Yine deriyi aldık. Uyuz oldum. Örümcek gözü deriyi at bakayım. Ve gidelim abi tekrardan. Tekrardan gidiyorum. Tekrardan gidiyorum. O değil de bir şey daha deneyeceğim abi. Şunu tak, şunu şöyle yap. Evet arkadaşlar artık kafam küçücük oldu. Ne kadar tatlıyım. Şunları şöyle giy bir dakika. Şunu bir dakika, şunu çıkart. Şöyle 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 yap bakalım. Evet arkadaşlar modifiye ettik. Nasıl? Bir dakika şunu şöyle yap. Şunu şöyle yap. Evet arkadaşlar değişik bir modifiye oldu. Uyuz oldum şu anda. Şöyle yapalım. Neyse şunları çıkartıp takalım. Şimdi abi asıl olay şimdi başlıyor abi. Optimus Prime'ın gücünü göstereceğim sizlere. Şimdi şöyle bir çıkalım şuraya doğru. Şöyle bir karnımızı doyuralım. Dönüş abi. İzin veriyorum. Dönüş. Abi. Mükemmel değil mi? Saldırı formuna geç. Ama mermimiz olmadığı için saldırı formundan <laughs> geri çekil. Yiyorsa saldırın. Daha dayanıklıyız ama yine damage vuruyorlar abi yani. Gözle görülür bir şekilde damage vuruyorlar. Yiyorsa öldürür. Şimdi eski formumuza dön ve kapışalım bakalım Pac-Man. Kim kimi yenecek? Uyuz oldum. Az vuruyoruz. Uyuz oldum. Ölüyorum. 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 Abi. Aha. Pac-Man tarafından öldürüldü. Evet arkadaşlar burada da Optimus Prime'ın vesaire şeyinden dinledik ama bunlarla arkadaşlar hani şey yapılır. Mesela item toplanır vesaire tarzı küçük görevler yapılır ama gidip de hani böyle çok çok büyük böyle bossları falan filan öldüremeyiz tabii ki de. O yüzden dolayı arkadaşlar güzel ve bütün hani şeyleri yapmaya çalışacağım. Bütün Transformers'ları yapmaya çalışacağım. Buraya böyle dizeceğim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Test etmek istedim. Bir süper kahraman gibi olmasa da inanılmaz derecede güzeller bence. Sırf yani şekli içinde verilir. Neyse arkadaşlar kendinize bir zaten bayağı büyük hayranlarıyım. Ve abi çok heyecanlandım. İlk defa bir Transformers yaptım yine arkadaşlar. Neyse kendinize bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın agalar. Hepinizi çok çok seviyorum.